Selam milletim. Biliyorum hepimiz üzüntülüyüz. Yüreğimize su serpen de yok bu aralar. Gece 3 maçı bir arada seyrettim. Bir ona bir ona bir ona bakmaktan helak oldum. Ama işimiz bu, seyredeceğiz. Galatasaray üzdü. Galatasaray maçının yorumunu sona bırakacağım. Biraz es vereyim de hırsım da sinirim de biraz geçsin. Trabzonspor'da hayal kırıklığı yarattı. Yahu kendi sahanda Norveç takımı Molde ile oynuyorsun. Onun karşısında 3 sefer öne geçiyorsun. Maçı 3-3 berabere bitiriyorsun. Son dakikada bir de penaltı kaçırıyorsun. Yapma Trabzon ya. Senin hocan Abdullah. Senin memleketin Trabzon. Yakıştı mı ya? Bu maçı da Trabzon'u da daha sonraki bir mevsim başı Trabzon programı yapacağım. Orada anlatacağım hepinize. Sivasspor'la yine güldük. Allah razı olsun. Millete moral verdi. Gürcü rakibi Dinamo Batumi'yi deplasmanda olmasına rağmen 2-1 yendi. Çok güzel bir sonuç. Başkan Mecnun Odyakmaz, Teknik Direktör Rıza Çalımbay ve bütün futbolcuları kutluyorum. 3 maçtır Avrupa'dan kucak dolusu puan getiriyorlar. Bu da ülke puanına yansıyor. Sivasspor gibi yok. Hepsini kutluyorum. Alınlarından öpüyorum. Galatasaray çok sıkıntılı. Yani neresinden başlayacağımı şaşırmış vaziyetteyim. Rakip İskoçya'nın no name takımı St. Johnstone. Yani Aziz Johnston. Daha önce adını duydunuzsa bilin ki futbolu Galatasaray'dan ve hocasından çok daha iyi biliyorsunuz siz. Kapalı bir kutuyu biliyorsanız helal olsun. Ama bunu Galatasaray yönetim tarafı incelemek zahmetinde bile bulunmamış. O maçtan sonra onu o kanaate verdim. Galatasaray Spor Kulübü sahada ve sahanın dışında hocasıyla, başkanıyla bülbül gibi konuşuyor. Maç geliyor, sahanın içinde tutuk oynuyor. Kekeme gibi futbol oynuyor. Bir var bir yok oynuyor. Ve İskoç takımına teslim oluyor. Oynuyor gözüküyor. 3'te Muhammed'le yüzde milyon bir gol kaçırıyor. Kaçar, gol kaçar. Arkasından Kerem 7. dakikada fişekliyor, direkten dönüyor. Yani 7. dakikada 2-0 galip geleceksin. Ama daha önünde 83 dakika var. Sen kenarda ne iş yaparsın hoca? Ekibinle ne iş yaparsın? Çocuklar görevlerini yaptılar. Biri atamadı, biri direkten döndü falan filan. Yapsana bir değişiklik, yapsana bir şey. Yok. Zafer'e Hovar'da kadeh kaldırmak var. Başka bir şey yok. Takım sahada bir iş yapamıyorsa o zaman takımın işleyişine tersten bakacaksın. Hoca kulübede ne yapıyor ona bakacaksın. Hoca medyaya yemek veriyor. Boş zamanlarında vira konuşuyor. Sahada galip gelemiyorsa durum kötü.
Buraları karıştırmak lazım. Galatasaray kötü müydü? Hayır. Ama iyi de değildi. Rakibi kimdi? Geçiniz. Aziz Johnston. İşte burada film kopuyor. Burada iyi niyetler de kopuyor. Seyir zevki de kopuyor. Ya arkadaş, Şampiyonlar Ligi'nde bir solukta elenmişsin. Kime? PSV'ye. Hadi Hollanda takımıdır. Hadi şanı şöhreti vardır. Şimdi pek iyi olmasa bile. Kazanacağın para uçmuş gitmiş avucundan. Şampiyonlar Ligi'ne giremediysen gerisini boş versen. Sen hala transfer vaat ediyorsun. Para da kazanamadın Şampiyonlar Ligi'nden. Ve o transferleri de alamıyorsun. İki tane sağ bek alıyorsun, oynatıyorsun. Sağ bek, sol bek. Sağ bek biraz iyi. Golü de atıyor. Ama yenen gol de onun mahsulü. O taraftan oluyor. Neyse. Sol tarafta Arlott ancak 45 dakika dayanıyor, onu da değiştiriyorsun. Madem oyuncu alacaktın. Cicaldo daha hala ortada yok. Niye? Çünkü buraya gelmeden önce Avrupa maçlarında kendi takımında oynamış. Ulan niye alıyorsun o zaman onu? Olmayacak duaya amin diyorsun. Ah, ah. Maç sonrası ne diyor Terim? Çok gol kaçtı, olmaz. Hani biliyor, hep söylüyor ya, bu seviyelerde böyle olmaz. Kustuk bunları duymaktan. Duyuyoruz da neye yarıyor? Yine kalkmış rakibimizi orada yeneriz diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Üstelik kalede Muslera da yok. Berke var. Allah muhafaza, Allah muhafaza. Ona da bir hal olsa kale boş. Terim hala orada yeneriz diyor. Ya inşallah yenersin. Ona bir itirazımız yok. Duacınız inşallah Galatasaray yener. Ama burada yenememişsin. Orası için önümüze ot koyma bari be adam. Kanıma dokunuyor ya. Ağrıma gidiyor. Hep palavrayla yönetiliyoruz. Bak örneklerde de Tromsø var. Karpati Lviv var. Varsın yoksun boş ver. Ama sen evliya mısın ki her beladan kurtulacaksın? İkinci maça kadar uçuruyorsun gene bizi. Galatasaray'dan senden kurtulmalı. Kurtulmadıktan sonra olmaz. Maça bakıyorum. Anlatacağım şimdi neler neler görüyorum. Ama kenardan hiç hoca parmağı görmüyorum. Burada beceremeyen hoca <laughs> İskoçya'da nasıl berece edecek merak ediyorum. İşte bu sonuç, bu laflardan sonra ortaya çıkan gerçek şudur. Allah yardım ederse Galatasaray tur atlar. Bu kafayla olmuyor. Neden olmuyor? Onu da söyleyeyim. Onu da anlatacağım. Takımı yeniliyorsun. Takımı genç hale getiriyorsun. Hocan çağ gerisi. Olmaz arkadaş. Olmaz. Galatasaray belki bugün şansla mansla gider İskoçya'dan tur atlar. Ama Galatasaray'ın bu kafayla geleceği karanlık. Onu çözemiyorsunuz. Günü gün ediyorsunuz. Herkes kendi arpasına bakıyor. Geleceğe bakın, ileri bakın. Başkan Elmas birlik beraberlik sloganıyla geliyor. Bakın Galatasaray'da hakikaten kırılmış bir bünye var. Bunu kavuşturmak, bağdaştırmak için geliyor. Gelir gelmez eski yönetimi, başkanı disipline gönderiyor. Hiç kimse demesin tüzük müzük ona verdi, o görevini yaptı. Çağır bir toplantı yap, barıştır insanları. Onu da geç. Camia içinde yara sarmak yerine küskünler artırılıyor. Basına yemekler veriliyor ama camia içindeki Has üyeler kale alınmıyor bile. Çünkü iktidara gelindi ya, ondan sonrası gidene kadar tufan. Aile içinde birlik sağlanamazsa sahada güzellikler olmaz. Bunu herkes bilmeli. Galatasaray ayak oyunlarıyla yönetilemez. Şimdi zamanı değil. Bunları daha sonra yakın gelecekte öyle bir anlatacağım ki Florya'ya girenler, çıkanlar kimler, kim dirsek temasında Sportif AŞ'ye neler olacak şaşarsınız. Takımda iyiler de var. Genç Berkan Kutlu. Belli, iyi bir kumaş. Disiplini var. Oyun zekası var. Yetenekleri var. Maça asılma duygusu var. Daha çok genç. Oturdukça Galatasaray'ın büyük kazancı olacaktır. Bir de onun yanında Kerem Aktürkoğlu var. O da mükemmel bir futbolcu. Bakın giderek üstüne koya koya gidiyor. Saha içinde deplasmanları, kaleye şutları, asist yapmaları, çapraz koşularıyla peşine adam takması, dinamik hali Galatasaray'a büyük kazanç Kerem'in. Ancak işe bakın. Oyundan Berkan'ı alıyor, yerine Sekidika'yı koyuyor. Yahu yanında Sekidika'dan 50 kere iyi Emre'ler var. Soksana onlardan birinden birini. Yani bunları anlamak mümkün değil ya Rab. Hata üstüne hata yapıyor Terim. Forvet'in her yerinde var olan çağın futbolunda ideal bir oyuncu Kerem. Onu besleyecek adam lazım. Onu enforme edecek adam lazım. Ona pas uzatacak adam lazım. Bu Sekidika değil. Galatasaray ayrıca yavaş oynuyor. Taylan iyi ama bıdı bıdı. El freni mi koyuyorlar çocuğa veya sakatlıktan kurtuldu diye mi öyle? Çok yavaş, aheste revan futbol oynuyor. Aytaç daha aktif olmalı. Daha forvetine yakın oynamalı. Çünkü onun şut becerisi de var. Uzaktan gol atma şansı da var. Gelelim Arda'ya. Arda bu takımda bırakın sahada olmayı, kenarda malzemeci olamaz. Artık bunları anlayın ya. Bir karar verin bu işler için. Arda oynarsa takımı fuzuli işgalden mahkeme yolu açılır ya herkese. Babel kalitesiyle bu boşlukta yer dolduruyor. Ama o da bitik. Ya Mostafa Muhammed ya Muhammed Mustafa. Geldiği gibi değil, pıslı bu çocuk. Leblebi gibi goller atıyordu, yüzü gülüyordu. Şimdi korkak bir ifade tarzı var. Her kaçırdığı golden sonra kenara bakıyor. Ne zaman haşlanacağım? Ne zaman papara yiyeceğim ben diye. Böyle futbolcu kazanılmaz. Kenar yönetimde bir şeyler var. Hep her dakika Fatih Terim ismi vermek de istemiyorum. Ama sorun kenar yönetim. Hadi öyle diyeyim. Ama kenar yönetimde de Fatih Terim'e tesir edecek kimse yok. Hasan Şaşlar vardı gitti. Davala vardı gitti. Şimdi kaldı Necati ile bizim Selçuk. Tesir edemezler Fatih Terim'e. Bu kenar yönetim de değişmeli. Türkçe konuşuyoruz ya, anlayın biraz. 67'de Mustafa'yı alıyor Fatih Terim, Cagney'i sokuyor. Ya Diagne çürümüş mal, elde kalmış. Paran yanmış. Daha ne şans veriyorsun ona? Vereceksen devam ettir Mustafa'ya, 90 dakika oynasın, kendini kazansın bu çocuk. Hiç olmazsa genç. Of of, Arlott da geldi. Yeni oyuncu diye takıma kondu. Ne oldu? 45'i zor bitirdi. Çıktı, yerine Ömer Bayram girdi. E başla Ömer Bayram'la o zaman. Görmüyor musun sen bunun? Hani kalitesini demiyorum. Oynayacak, oynamayacak güçte olduğunu.
Bir şeyler yapmak istiyor ama Fatih Terim de panik halde. Sağ kanatta Fransız Boye oynadı. Gol de attı. Ama gol onun kanadından geldi. Aytaç'ın yanlış geri pasıyla. Allah aşkınıza. Rica ediyorum, istirham ediyorum. İsterseniz dilekçe yazayım, yönetime vereyim. Yönetim size tebliğ etsin. Bunların da hepsini Remzi Sanver açıklasın. Ya sinir katsayım arttı. Söylesene futbolcularına Muslera'ya geri pas yapmayın. Bu adam ayağı kırıldıktan sonra kendine güvenini kaybetti. Üstelik uzun süre çalıştı. Biraz önce Amerika'dan geldi milli takımında oynamaktan. Formsuz ve yorgun, bitik. Yapmayın buna geri pas. Atsana baba taca. Niye veriyorsun Aytaç geri pas? Ne oldu, geri pas verdin? Penaltı yaptırdı. Kırmızı kartı gördü Muslera. Takım 10 kişi kaldı. Aytaç kancayı yedi. Kaleci girdi içeriye. Bunların hiçbiri Galatasaray'a kar değil. Ben Muslera, bunca iyi zamanın kalecisisin sen. Ya bırak adam golü atsın kardeşim. Niye indiriyorsun ya? Golü ye, kırmızı yeme. Ha bunların hepsini kim yapacak? Kim yönetecek bu takımı? Ben mi yöneteceğim? Burak Elmas mı yönetecek? Sahadaki, kenardaki yönetim yönetecek. Yok ki öyle bir yönetim. Ah. Marcao desen sarıya dik gitti. Hakeme itiraz itiraz. Allah Allah, iyi niyetliymiş hakem. Basmadı bir kırmızı daha. Luyindama uyuyan zürafa, kenar hoca yönetimi, Fareli köyün kavalcısı. Nasıl başarır bu takım? Sıkıldım. Yine bir amatör takıma pes ettik. Yine önümüzdeki maça bakacağız. Palavrayla kazanacağız, geleceğiz. İnşallah kazanırız. Gönlümüzde bahçe olur. Ama gelecek de ormanlarımız gibi yandı kül oldu. Umudumuz kalmadı. Demek bu kafalarla olmuyor. Oh ya, tükendik ya. Yapın bir değişiklik. Kalın sağlıcakla. Ama bu ortamda nasıl sağlıcakla kalacaksınız ki siz?